Kısa adı Atuder olan Acil Tıp Uzmanları Derneği 21. Acil Tıp Güz Sempozyumunu Sivas'ta yaptı. Sempozyumda acil tıp alanındaki sıkıntıları gündemde tutmak ve çözüm yolları ele alındı. Acil Tıp Uzmanları Derneği 21. Acil Tıp Güz Sempozyumu ilimizde gerçekleştirildi.
Dile getirilmesi de önemli bir şey. Ama doğru teşhisle doğru.
Cumhuriyet Üniversitesi Acil Tıp Anabilim Dalı Acil Tıp Uzmanları Derneği, Sivas Tabipler Odası, Sivas İl Sağlık Müdürlüğü ve Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliği'nin destekleriyle yapılan sempozyuma Sivas'ta görev yapan acil tıp uzmanları ile çevre illerde görevli doktorlar katıldı.
Sadece hatırlatmak istiyorum.
Cumhuriyet Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Çimen, günde 3000 hastanın uğradığı acil servislerde görev yapmak zor fakat hayat verici ve kurtarıcı olabiliyor dedi.
Bilindiği üzere bir iş yapılıyorsa mutlaka noksanlar da olabilir, pozitifler de olabilir, negatifler de. Ama öyle bir hale geldi ki kamuoyu olayları büyütme veya bazen gizleme tersi de olabiliyor. Bu açılardan baktığımızda en çok fakültelerin ve hastanelerin dışa açılan penceresi olarak acil tıp gözüküyor.
Atuder Başkanı Profesör Doktor Başar Cander ise amacımız ise acil tıp alanındaki sıkıntıları gündemde tutmak ve çözüm yolları aramak dedi.
Bu yılın son sempozyumunu geniş bir nasıl diyelim ders dağılımıyla Sivas'ta gerçekleştireceğiz. Sivas bizim için çok önemli bir şehir çünkü acil tıbba en önce başlayan üniversitelerden biri Cumhuriyet Üniversitesi. Ancak Sivas'ta çok fazla organizasyon, acil tıpla ilgili organizasyonlar bölgesel ve ulusal düzeyde yapılmamıştı. İşte biz bununla Sivas'a bu eğitim seferberliğini yaparak acil tıbbı gündemde tutmaya Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Acil Tıp Anabilim Dalı ve diğer hastanelerdeki acil tıp uzmanlarının da çalışmalarını değerlendirmek üzere, istişare etmek üzere buradayız.